Şşş, Rıfkı geliyor.
Merhaba.
Rıfkı yine ev bulamadı galiba, baksanıza, suratı on karış. Ulan şuna bir iyilik yapalım. Yoksa ev diye fıttıracak.
Ev mi arayacağız?
Rıfkı'nın aramaktan canı çıktı. Fiyat uygun bir ev bulamadı.
Başka bir şey yapalım. Yeter ki şu Rıfkı'yı delirmekten kurtaralım. O zaman ev alalım.
Hangi parayla?
O zaman ev yapalım.
Kolay mı lan? Hadi yapalım dedik, nerede? Arsa mı kaldı buralarda? Hadi arsayı bulduk. Para var mı bizde?
Ormanda tek odalı bir kulübe yapalım.
Malzemeyi nereden bulacağız?
Yıkıcılardan.
İşte bak bu oldu. Hemen işe başlayalım. Hadi.
Gözlerinizi açın. İşte eviniz.
Ev bu mu?
Evet, evimiz. Ne güzel olmuş değil mi? Gel benimle. Gördün mü Gül? Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Şimdi hapı yuttuk arkadaşlar.
Demek sen buna ev diyorsun, bak Rıfkı, hani ev? Yıkıldı gitti. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben gidiyorum. Eğer ev bulamazsan bana hiç gelme.
Kim yaptı ulan bu evi?
Evi mi? <laughs> Evi bir...
Vallahi ben yapmadım.
Kız atsana şunu bana kız! Boyun devrilmeyince. Ver şunları. Şu bebeği salla. Geldi. Açık hava, açık hava tabii. Aman iyi ki geldin canım. İçim açıldı. Şimdi çayları da koyarız.
Hala çayı bırak kızım. Çayı bırak. Yemekten önce bir kese getir bana.
Ay yavrum, ah güzelim.
Lokma da beyaz.
Kız bulaşıkları.
Hey, hadi bakalım top olun. Top oynayacağız biz burada. Kalkın! Kalkın diyorum size! Dağıtın şunları!
Top oynayacak başka yer bulamadınız mı?
Bulamadık.
Öyleyse arayın. Aa, deli misin sen be, ne yapıyorsun? Aa, bıraksana beni! Aa, deli misin? Bırak beni! Bırak diyorum, yoksa kötü olacak! Bıraksana beni! Ay! Ay! Ay!
Hadi çocuklar! Herkes takımını biliyor değil mi? Geçin yerlerinize. Hoppa!
Hadi! Celal amca! Celal amca! Serseriler mahalleli dövüyor, yetişin!
Mahallenin şerefi!
Bizim mahallenin kılına dokunanı çamaşır gibi yıkarız!
Sonra da kuruması için ipe asarız!
Benim adım bitirin, söker söker dikerim!
Çoktandır dövüş istiyorduk, demek kısmet bugünmüş.
Evet, bugünmüş. Pas ver, pas ver! Pas versene oğlum hadi! Penaltı! Ulan bu penaltıysa eşşoğlu eşeğim be!
Ulan zaten öylesin! Oğlum hakem penaltı dediğine göre penaltıdır, anladın mı?
Ben böyle hakemin içine ederim!
Ağzını topla!
Konuşma lan! Hey! Bakın ulan buraya!
Nereye ufaklık? Hey! Bizi mi döveceksiniz?
Kim söyledi? Allah aşkına kim söyledi?
Ah ulan ah! Bu itlerden intikam almazsak kahrımdan geberirim!
Şimdiden cenaze hazırlıklarına başla. Onlarla başa çıkamayız.
Çıkarız çıkmasına da!
Nasıl ulan şişko, nasıl başa çıkarız?
Bunların başına bizim Tarzan Rıfkı'yı musallat edeceksin, analarından doğduklarına pişman olacaklar.
Ulan o manyağı sıkıp Hamidiye suyu diye içerler. O ineğin her tarafı Tarzan olsa ne yazar? Neymiş? Tarzan Rıfkı'ymış. Hadi be hadi!
Ulan hıyarto! Tarzan Rıfkı'yı yabana atma! O bir işe yapıştı mı oradan onu zor sökersin. Kene bile Tarzan Rıfkı'nın yanında uhu gibi kalır.
Hakikaten sende bizim Tarzan kadar akıl yok. Bizim Tarzan çirosiklet. Üflesen kendini Afrika'nın göbeğinde bulur. Sonra bunlar zengin çocukları. Hepsi besli, tosun gibi. Vurdukları zaman silindir çarpmış gibi olduk. Siz başka bir çare düşünün.
Bizim Tarzan Rıfkı'da bir hususiyet var. Şişko'nun dediği gibi yılmıyor hergele. O dayak yese bile üzerlerine gidiyor.
Ulan doğru be! Hani boksör Salih vardı. Bizim Tarzan'ı dövmekle başa çıkamayıp aklını oynatmıştı. Unuttunuz mu?
Günde on posta Rıfkı'yı döverdi. Rıfkı yine de diklenirdi. Salih sonunda keçileri kaçırıp tımarhaneye düştüydü. Nasıl hatırlamam?
Boksör Salih'in hali gözümün önüne geliyor. Ulan Salih gibi adamı çıldırtan bizim Tarzan, bu it oğlu itleri de en kısa zamanda tımarhanelik eder. Yaşa ulan şişko, gidip Tarzan'ı ormanda bulalım hadi.
Yalnız ben gelmem.
Neden?
Neden olacak? Geçen gün ona ip sattım, sallanırken kopmuş. Beni gördüğü yerde kovalıyor. Yeni bir ip verdim, barıştık. Eğer verdiğim yine kopmuşsa <laughs> bu sefer ağzıma eder.
Oyun bozanlık yapma şişko, yoksa ağzına ben ederim.
Bırak beni be, beni Tarzan öldürtecek misin?
Yürü hadi, yürü!
Nerede acaba bu salatalık?
Geçen sefer bir ağaca takılı bulmuştuk. Gelmeseydik ayvayı yemişti. İster misin yine ampul vaziyetinde bulalım? Hı?
Şişko, sen onun dilinden anlarsın. Bir seslen de gelsin.
Rıfkı! Rıfkı! Aa, Rıfkı! Aa! Rıfkı! Rıfkı! Allah'ım bu delinin ipini koparma. Koptu!
Eyvah!
Ah!
Allah! Allah! Ah ah!
Bırakın beni! Bırakın! Bırakın beni be! Bırakın!
Sakin ol.
Ah! Bırakın beni! Bu Rıfkı beni bu sefer gebertir!
Korkma, biz varız, sana bir şey yaptırmayız.
Ulan şişko!
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın!
Ulan şişko!
Bırakın be!
Her sattığın ip kopuyor. Kıç üstü düşmekten oturamaz oldum. Şimdi seni geberteceğim ulan!
Dur be Tarzan, dur ya, dur dedim sana dur.
He? Nasıl ip ulan?
Şişko sana isteyerek çürük ip satar mı bu şans işi? Sana hep çürükler rast geliyor demek ki.
Ulan sen onun avukatı mısın ha? Ulan şişko! Vereceğim bir ip daha koparsa o zaman yandın. Sen de yandın, anan da yandı. Tamam mı? Geberteyim mi ulan seni ha?
Ulan dur, yeter be! Ulan buna Tarzan dedik diye bu hıyar kendini gerçekten Tarzan sanıyor. Tarzan dediğim bağırdığı zaman aslanlar, kaplanlar, filler gelir. Hadi sen de bağır bakalım. Kimler gelecek görelim. Sıkıysa bağır bakalım. O zaman Tarzan olduğunu anlarım. Hadi cevap versene.
Ulan hıyarto, Belgrad ormanında aslan ne gezer? Gerçek Tarzan bile bağırsa havasını alır. Bizim Rıfkı niye bağırsın?
Tarzan olduğunu iddia ediyor ya. Gerçek Tarzan buraya aslan yağdırır be!
Ulan keriz şişko! Rıfkı bir nara patlatırsa buraya yağmur gibi aslan yağar.
Ne yağması be? Bu kerizi Tarzansın diye diye biz bu hale getirdik. Yeter be! Yeter! Hadi bağırsana Rıfkı! Bağır da yağmur gibi aslan yağdır bakalım buraya!
Yağdırır tabii.
Ben de yağdıracağına inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Yağdırır ama sırası değil.
Evet, sırası değil.
Tüh ulan sizde, sırası değilmiş! Ulan ne kaypak adamlarmışsınız be! Bana bakın! Ulan yağcılığı bırakın be! Olmayacak duaya amin demeye başladınız. Aslanların gelmeyeceğini siz de biliyorsunuz ama... bu salatalığa menfaatiniz icabı arka çıkıyorsunuz.
Sus ulan şişko!
Ne susacağım be? İnadım tuttu! Şu aslanları görmek istiyorum. Bakalım kaç kilo bizim Tarzan?
Ulan şişko, aslanı görünce altına kaçırırsın vallahi.
Ben kaçırmaya razıyım. Ama aslanlar gelmezse senin de ne koftiden Tarzan olduğun meydana çıkacak. Hadi bağır! Bağır bağır!
Sen şişkoya aldırma Rıfkı, ne dediğini bilmiyor o.
Rıfkı dünyadaki Tarzanların en tarzanıdır. Şuna bak be! Nerede böyle Tarzan var? Senin fiyakanı yiyeyim ben.
Tarzan'a bak, hizaya geldi.
Ulan şişko, günah benden gitti. Seni altına kaçırtayım da aklın başına gelsin.
Boş ver be Rıfkı, Şişko'nun ne pislik olduğunu biliyoruz.
Biliyorum ne pislik olduğunu ama kendi kaşınıyor, ne yapayım?
Rıfkı, aslan çağırma, ben korkarım. Yalvarırım çağırma, yalvarırım. Çok korkarım, kurban olayım.
Şişko, bitirime dua et. Aslan görmekten korkuyor. Yoksa boğazına kadar pisliğe gömülecektin. <laughs>
Rıfkı, senin bir halt yemeyeceğini bildikleri için akılları sıra rezil olmayasın diye seni kolluyorlar. Oğlum, sen sabaha kadar bağırsan, değil aslan, solucan bile gelmez.
Ulan şişko, şimdi görürsün sen. Aslan gel!
Senin yüzünden işimiz alt üst oldu. Mahalleye gidince kafanı beş yerden deleceğim.
Aa!
Rıfkı, aslanın ikizi!
Şişko, gördün mü lan? Hey şişko, gel lan buraya!
Ulan şişko, demedim mi ben sana aslanları görünce altına kaçırırsın diye? Ama sen altına kaçırmamışsın, altına doldurmuşsun. Hmm.
Sen şimdi şişkoya boş ver Rıfkı. Senden bir ricaya geldik.
Oğlum, bu pis koku arasında laf dinleyemem. Kulaklarım tıkanır.
Şey, e, e, Rıfkı, e, bizi dinlemelisin.
Dinleyemem oğlum. Acele işim var. Gidip mektup var mı diye bakacağım.
Ne mektubu?
Evlenme mektubu.
Aa, sen evleniyor musun?
Tabii. Tarzan'ın karısı yok mu oğlum? E ben de Tarzan olduğuma göre benim de karım olmalı. Geçen gün gazeteye ilan verdim. Tarzan Jane'i arıyor, onunla evlenecek. Cevaplar gelmiştir. Bakmaya gidiyorum. Onun için rica kabul edemem. Hadi hoşça kalın. Aa!
Ee, yahu ne salatalık bu Rıfkı! Evlenecekmiş. Kim varır bu manyağa?
Öyle de olsa Rıfkı ile evlenecek kız çoktur.
Hadi oradan iskelet! Buna varacak karı süper manyak olmalı ki Rıfkı ile evlensin.
Sen hakikaten cahil kalmışsın oğlum. Dünyada bir sürü manyak kadın var. Gazeteleri okumuyor musun? Falanca karı bir zıpırla evlendi diye. Adamın ne işi var, ne gücü, ne de parası. Kadın zengin, kültürlü, böyle bir ipsizin peşinden koşuveriyor. Bizim Tarzan Rıfkı böylelerinin yanında ahlak zabıtasından madalya alır. <laughs>
Evet, iskelet haklı. Bizim Rıfkı'nın evlenme ilanına bir sürü cevap gelmiştir. Bundan hiç şüphem yok.
Tahsin, senin hatan yüzünden sirkten aslanı kaçırdık. Eğer bulamazsak başımız belaya girecek. Aslan birkaç kişiye saldırırsa o zaman başımız dertte işte.